Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir parkuruna oynuyoruz. Karşınıza geldik. Merhaba kardeş. Düştün. Merhaba. Hop. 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 Double G. Double D. Hah. Bak çocuğa bak.
Dikkat. Düşecektin abi. Hop. Checkpoint'e niye basmadın?
Çocukla yarış yapacağım da.
Niye geri döndün?
Checkpointsiz götürmüyormuş öbürünü.
Ya.
Rastgele salladım bastım. Bak yine öne götürüyor. E buradan düz.
<laughs> Ya oradan düşersin.
Dedim düz de atlanır. Al. <laughs> Düz de atlanıyor baba.
Evet, tam ucuna gelmen lazım ama. Orası biraz uzak şu.
Değil mi?
Aynı anda yandım.
Hadi ne olur on. Ya! Baba. Ya! Ya of.
Acele etme, dibine kadar giriyor. Az uzaktan zıpla.
Hadi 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 hadi.
Böyle zıplayarak geçmenin bir taktik var.
Tavşan gibi geçtin zıplayarak. Tavşan gibi atladın adeta. Zıpladın.
Bu kız burada. Bu kız mı baba, erkek mi ya?
Hmm, yüzünü görmem lazım. Arkadan ikisine de benziyor.
Çocuk çok geride kaldı. Uy, az daha değiyordum. Hop hop.
Toplar kırmızı top.
Sonra geldik. Hop. Aa! Burada uzakmış. Hadi hadi. Hoppa.
Koltuk mu bunlar?
Oh. Ama tam düşüyorken düşüyordum değil mi?
Evet.
Bak.
Son anda kurtuldum. Hop tırmanma.
Ah! Az daha düşüyordum. Çocuğa bak.
İşte Squid Game.
Nerede?
Çıkmış olabilir oyundan.
Aa, propaganda değil mi? <laughs> Kıza bak orada bekliyor.
Mesafe uzak bayağı o. Ups.
Bak, ölmem önemli değil.
Kırmızıya dikkat.
Önemli olan kaydırmaması. Kaydırsa yapamam. Bu kız ne yapıyor? Ah be.
Oo, bir çılgınlık yaptım, tutmadı. Gerek yok ki onu yapmana. Gerek, kolay geçebilirsin orada. Kısa zaten mesafe.
Kestirme.
Kestirme de o kadar çok fark, fark etmez.
Seni da body. Az kalmış.
Devam devam.
Düşeceğim diye korkuyorum. Ya o kız niye bekliyor?
Geliyor yavaş yavaş.
Bekliyor niyeyse uçlarda.
Demek ki korkuyor düşmekten.
Ben de korkuyorum böyle ya.
Zıpla. Gitti. Tırman.
Kız beni benden öndeydi. Onu geçtim.
Tırman. Yana doğru tırmanacağız. Olmadı. Tırman.
Parkur.
Zıpla.
Severim.
Buradan da yana zıpla. Şuradan da bir yana. İleri. Yukarı.
Düşünsene.
Çık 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 yukarı bakayım.
Bak bundan korkuyorum işte.
Hmm. Nasıl yukarıdayız baksana şuna. Çapraza atla şu sarının üstüne. Aşağı mı atlanacakmış? Allah Allah.
İstersen oradan, ister oradan.
Fark etmiyor.
Yetişiyorum. Ben sevmiyorum işte böyle alanları.
Hop.
Burada gelince zıplayacağım.
Hop.
Burada da değmeyeceğim. Değersem öleceğim.
Ne kolaymış burası. Dümdüz.
Çok kolay. Bu kadar.
Dikkat.
Ay!
Ya.
Dedim düşeceğiz oradan. Hoppa.
Ağaçlar.
Çıkamıyorum ki. Ağacı.
Tırman ağaca tırman.
Dur. Bir şeye bakıyorum. O ne ya? O neydi oradaki? Baba o neydi? Bakayım kız nerede? Bu burada çok küçücükler ya. Bir de en önde ben varım değil mi?
Herhalde.
Evet. Ben varım en önde.
Oho. Dönerek atladın ha.
Hiç durmadım.
Kral bir hareket. Kral bir hareket.
Kestirme yaptım.
Zıpla. Wow.
Bak kestirmeler yaparak.
Merdiven. Aa, Squid Game'in merdiveni gibi.
E zaten o.
O zaman tamam. Squid Game o zaman.
Bak koruma da var. Tam da üstüne düşüyordum.
Şey vermedi hani. İlerletmiyor. Bir yere atladın mı bir yerde? Checkpoint'i.
Ba bayağı nereden başlamıştı? Burada. Yo, atlamamışsın.
Niye acaba?
Ok oluyordu üstlerinde. Şimdi niye ok yok?
Bak.
Checkpointleri.
Kestirmeni atlasaydı gider buraya atlardık. Değil mi?
Evet.
Çok mantıklıca bir fikir ama yapamıyorum. Ya aslında. Ee, ondan önceki bunu anlamadım. Ya sen geç.
Peki. İşte bu senin şeyin.
Tamam.
Bakacaksın nerede olduğunu.
Bir dakika, checkpoint'i aldı mı?
Aldı.
Hı. O zaman ben onu almışım. Ay. Bak kesinlikle dese.
Don. Yanlış.
Süper bir düz değil. Mavi kesin. Bak biliyordum.
Yeşil, mavi, sıradaki kırmızı mı?
Bu bu. Kesin.
Yeşil, mavi, kırmızı şimdi değil.
Sarı.
Yeşil, mavi, kırmızı. Mavi, kırmızı.
Kırmızı.
Sonra bilmiyorum sonra. Bak gene. Değil.
Öyle taktiğim var ama birazcık eğlenerek yapmak istiyorum.
Yeşil, mavi, kırmızı. Mavi oğlum. Yeşil, mavi, kırmızı.
Sarı.
Sonra ya yeşil ya da kırmızı.
Hangisidir?
Yeşil diyorum.
Hayır, kırmızı mı?
Ya biliyordum. Ay.
Yeşil, mavi, kırmızı.
Mavi.
Kırmızı ve kırmızı.
Sarı.
Kırmızı. Kırmızı gene. Kırmızı.
Hı.
Başka şey kalmadı çünkü seçenek. Süpermen sandın kendini herhalde.
Hı. Ne var?
Uçmaya çalıştın orada.
Ne var? Atlayabilirim ben. Düz.
Al sana düz.
Ah be.
Versene checkpoint'imi. Geç verdim. Yarıladık neredeyse.
Yo, yardımadı.
Yarıladık.
Yiyeceğim.
yüzde elliye yaklaştı.
Yiyeceğim onu, yiyeceğim.
Ben ye dur, ben oynayayım dur. Hayır. Uçmaya başladım. Kanatlarım mı çıktı? Hop. Hobidik. Aa, çok kolay şurası. Kenarlara dikkat.
Güzel. Baba.
Dur şuraya geçeyim.
Yok, burayı ben geçeceğim. Çekin lan.
Hadi geç. Hadi bakalım. Ha.
Vay.
Ha.
<laughs>
Cortladın, geçemedin. Ah, gene geçemedin.
Ben bilerek yapıyorum.
Ya nerede, bilerek değil.
<laughs>
Yapamıyorsun ya. Yapamıyorsun. Ver bana. Ben yapayım.
Yaparım.
Şu basit şeyi yapamadın ya. Ayıp sana ya.
Gülerek yaptım.
Ya geç hadi ya. Geç o işte.
Aslında sen şunlara bak.
Çat. Ha, demin burada bildim. Yine diyecek. Son anda kurtuldun ha. Son anda. Siyah mı beyaz mı?
Dur.
Siyah mı? Beyaz mı siyah mı?
Bak.
Geç beni.
Aa, böyle bir sakın var.
Beşiktaş.
Dur yaparım.
Ben siyah diyorum. Ben siyah diyorum.
Dur.
Dümdüz git. Hepsinden geçiyor herhalde. Geçmiyor mu? Tuzaklı mı?
Geçti işte. Hani geçmiyor. Aha geçmiyormuş.
Aa! Geçmiş. Ben de diyor. Bir dakika. Bundayken buna atladım. Ben de diyorum herhalde ben şunu atladım.
Evet canım haklısın. Devam et.
Ha.
Hadi hadi hadi. Çapraz çapraz. Ya değil.
<laughs>
Başaramadın abi. Abi çapraz. Turuncu. Yeşil. Değil turuncu.
Kandırdın.
Sen de yutmadı.
Turuncu var. Ama yeşil yok.
Bir kırmızı yapalım. Bir yeşil olsun. Bir kırmızı daha yapalım. Hop. Nereden geldi ya?
Buna Robux mu istiyor?
Hop.
Ana. Bu da Fenerbahçe.
Doğru. Sarı lacivert. Hop. Ne oldu?
Ne oldu ya?
Aa, ma maviye değmeyeceksin.
He, anladım.
Sarı. Maviler tehlikeli. Cız.
Ama burada değil.
Kırmızı.
Hayır.
Kırmızıya bas.
Ölüyorum.
Ölme o zaman. Aa. Arkadan çocuk geliyor. Yakalamasın bizi.
Çocuğu. Hadi.
O bayağı varmış şu kırmızılardan. Biri arkada öldü.
Yes. O çocuk yetişir. Bana yetişemez. Ben.
Hadi hadi devam devam. Hop. Devam. Devam parkur ustası.
Ne olur anne.
Bir. Hop. Tırmanma seversin sen bu.
Bak çocuk bana hiç yetişemiyor.
Sen prosun ya.
Ha.
Zıpla. Hayır.
Çocuğa. Nerede?
Bırak çocuğu sen kendini oyna.
Dur bakayım. Onunla yarışacağım. Çıkmış.
Rekabet edemedi seninle.
Yarışıyordu sanırım o da benimle.
Ama helal olsun çünkü yetişti.
Evet. Tırman yukarı. Ya yukarı tırmanmaya gerek yokmuş. Aşağı inebiliyormuş. Otomatik direkt. Evet. Tuzaklarla dolu bir parkurda. Ne diyorsun sen?
Sarı mavi.
Ben mavi diyorum. Ben, ben sana mavi demiştim. Ya biz bir şey biliyoruz. Şuna mavi yapalım.
Kır. Bu.
Sarı yapalım. Sarı sarı.
Değildir.
Bence mavi sarı.
Ben de değil.
O zaman kırmızı. Kırmızı değil.
<laughs>
Kırmızı değil. Mavi kırmızı ya da mavi mavi. Başka seçenek yok. Hayır. İki tane mavi arka arkaya koymuş.
Tamam o zaman mavi.
Çakal. Çakal.
Evet.
Üçüncüyü koymuş mudur arka arkaya? Sanmıyorum. Kırmızı diyorum.
Baba burada taktiğim işlemiyor.
Kırmızı diyorum o zaman.
İşlemiyor.
Kırmızıyı deneyelim. İşte bu. Sarı ya da yeşil. Hayır. Mavi mavi. İki mavi git. Bir kırmızı git. Deneme yanılma yöntemi. Yeşil. Uhu.
Çok basit gözüküyor ki.
İşte şeffaf yapmışlar sadece biraz.
Gözüküyor. Bu da gözüküyor. Hoppa. Hop. Hop.
Oo. Olmadı.
Bakayım. Çok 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 o kadar gerideler ki. Baba. Ne yapıyor onlar? Bir dakika.
İşte yetişmeye çalışıyorlar.
Ne yap? Bana.
Evet.
<laughs> Siz bana yetişene kadar oha. Ben oyunu bir günde bitiririm. Na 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 na.
Hayır, geç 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 geç. Geç geç geç. Ortala. Çok iyi. Dibe dibe dibe. Çok güzel. En dibe en dibe en dibe. Düşme, dikkat et. Aa! Aa! <laughs> Geçmek üzereydin ya.
Dur. O, o, ono, ono, ono.
Ortala ortala ortala.
Aa, bu zıplasak çok basit.
Burası zor. Kenar sağdan git, sağdan.
O çok basit.
Sol yap. Sol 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 sol.
<laughs> Bak çok basit değil.
Tamam.
Zıplaya zıplaya gittiğim için. Zıplamasam zor. Değil mi?
Evet.
Çapraz.
Üç.
Çapraz da atlayabilirdim. Basamaklardan tırman. Kayboluyor. Hızlı gitmen lazım.
Bunu tahmin etmiştim baba. Bunu tahmin ettim.
Hiç duraksamaman lazım. Duraksadığın anda düşersin.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Arkandan kayboluyor bak basamaklar. Ama uzunmuş. Çık gitmiyor.
Uzun olacak tabii.
Çık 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 çık. Bak duraksadın az daha düşecek. Zıplamana gerek yok bence. Düz git.
Ben zıplasam daha çabuk giderim.
Şimdi ne tarafa?
Aşağı.
Hoppa.
Hmm. Ah be!
Kendi mi itekliyor seni ileri?
Kendim.
Niye öyle acele etti?
Bilmiyorum. Arkadakiler yetişmesin.
Hadi bakalım göreceğiz yetişebilecekler mi?
Yaşamazlar. Baksana çok gerideler baba. Üzüldüm.
Evet. Bitecek zaten. Bitmesine de az kaldı. Uf! Son anda değdi ayağın.
Neyse zaten yetişemezler ki. Değil mi?
Ne oluyor ya?
Evet.
Tam ortasına atla. Buraya yetişir mi?
Yetişti.
Yetişti valla. Aha. Doğru. Doğru.
Ee, çapraz çapraz.
Çapraz. Bir daha çapraz. Şimdi düz. Düz. Bunu bilmiyorum. Çapraz. Çapraz. Bitirdin aferin sana.
Buranın bir taktiği var. He. Oradan yap. Bu ne demek? Arkadaşlık. İsteğim de onu. Kabul etsem ben olamazsın ki arkadaş.
Evet. İstek yolu çünkü iki yüz kişi alabiliyor sadece. Checkpoint. Evet. Sona doğru yaklaşıyoruz gibi.
Ok da ileri gidiyor.
Çok iyi.
Ee, orada de, az daha ileri gidiyordu. Az kalmış. Bak hiç oyunu bitiren yok. Ben gece gece bitiriyorum.
Bakalım finişte. Bakalım gerçekten var mı orada? Birileri yok mu?
Yoktur ya.
Devam et.
Aa finish'e. O ne ya?
Az kalmış işte. O kızın orada.
Şurada bir şey çıkıyor, değil mi?
Devam devam. Aferin. Sanki Super Mario'nun şeyi gibi.
Hmm.
Hmm, grafiğine benziyor.
Super Mario özenerek yapmışlar.
Olabilir. Dikkat. Evet. yüzde doksana geliyoruz.
Bak emkirik işareti olmuş değil mi?
Evet canım.
Aa, bura çok uzun. Değil mi?
Evet, insanın gözünü yanıltıyor. Yavaş. Hadi.
Aa, yemek sepetinin rengi.
Doğru. Getir. Getir değil mi? Aa, yüzde doksan iki oldu.
Evet.
Az kaldı.
Çok çok az. Oyunun sonunda arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Mavi kutu.
Ben bir şey gördüm çünkü. Bak ben bir şey gördüm orada.
Ne gördün acaba?
Çok garip. Bu ne, bu mu yani?
Bu.
Parkursuz hiçbir şey.
Ağaçta.
Birazdan bebeğin içinden gelecek.
Tırmanalım. yüzde doksan beş. Bu mu? Ha, doksan yedi.
İttiriyor sanki de.
Aha, geçtik içinden.
Bitti.
Ve oyun sona erdi.
Arkada ben bir dakika. Oo, Fenerbahçe.
Hadi. Bastın mı son checkpoint'e, basmadın herhalde. Bassana.
Basayım. yüz olacak.
Niye olmuyor? Enteresan oyun, anlamadım.
Belki de ondu, nereden biliyorsun? Aa, düşüyor. Heh, ben şurada bir şey gördün mü? Bak.
Gördüm, evet. Bir şey kaybolup gidiyor sanki.
Aa, gördüm.
O ne? Noob mu?
He. Bir
Yaklaş bakayım.
şey yazıyor.
Ha, burada tam önünde bir yerlerde çıkıp kayboluyor sanki.
Çıkıp kayboluyor. Değil mi?
Hı.
Ne? Bir numara vardı üstünde, gördüm.
Çekil bakayım, sen içine girdin onun. Çekil. Ha, oradan bakalım. Oyunun bug'ı mıdır nedir?
Bir numara yazıyor.
Evet.
Sanırım bug'ı.
Evet. Oyunumuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.